İsmim Şefik, soyisim Ersöz. Sosyal medya uzmanıyım. Son günlerde herkesin sıkça yaşamış olduğu Instagram'dan geliyormuş gibi görünen mesajlar. Bu mesajlara kesinlikle itibar göstermeyin. Çünkü Instagram kesinlikle hiçbir kullanıcısına direkt mesaj, DM dediğimiz direkt mesaj atmaz. İşte sayfanız kapanacak, telif yemişsiniz bir fotoğraftan veya videodan. Bu tarz şeylere itibar göstermeyin. Size göndermiş olduğu linke tıkladığınız takdirden itibaren sayfanız hackleniyor. Ve o sayfayı bir daha geri alamıyorsunuz maalesef. Bir uzman olarak sizlere tavsiyem, Instagram'dan asla ve asla gelen mesajları, daha doğrusu Instagram'dan geliyormuş gibi görünen mesajları kesinlikle kale almayın. Instagram hiçbir şekilde size direkt mesaj göndermez. Şimdi şöyle, ortada bahis dolandırıcıları, borsa dolandırıcıları var. Bu işi parayla yapan. Büyük sayfa, büyük takipçili sayfaları genelde gözlerine kestiriyorlar. Instagram'dan geliyormuş gibi, Instagram gibi sayfayı dolduruyorlar, logolarını koyuyorlar, işte oradaki profil bilgilerini giriyorlar ve diyorlar ki herkese de zaten aynı mesajı gönderiyorlar. Instagram'dan bu mesaj gönderilmiştir. Sayfanız çalınmak üzere. İşte sayfanız çalınmasın diye aşağıda göndermiş olduğumuz linke tıklayın, gerekli bilgileri doldurun diye herkese aynı mesajı atıyorlar. Bu mesajlara itibar etmeyiniz. Dediğim gibi Instagram size mesaj yollamaz. Sadece mail yollar. Mail yoluyla eğer Instagram'dan mesaj geliyorsa gelir. Öbür türlü kimse size mesaj atmaz. Instagram size mesaj atmaz. Bunun çözümü de yok. Sayfayı çalıp işte sanki o şahıs veya o sayfa bahisçilere, bahis firmalarına destek veriyormuş gibi gösteriliyor. İşte şu sayfa da bizi seçti, işte X kişi de bizi seçti, kazandı. Orada para videoları gösteriyorlar, bir sürü para. İşte bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz falan şahsa veya falan sayfaya. Ve bu sefer o sayfayı çaldıkları sayfanın takipçileri de ona inanıyormuş gibi oluyor. Yani işte bu iddia sayfası iddia reklamı veriyor. Biz de güvenelim, para yatıralım. Kesinlikle itibar etmeyin. Çünkü benim de yakın arkadaşlarıma, akrabalarımın sayfaları da çalındı bu şekilde. Bunun çözümü yok. O yüzden dikkatli olalım. Instagram'dan geliyormuş gibi görünen mesajlara kesinlikle rağbet göstermeyelim. Teşekkür ediyorum ben.